Dışlanıyorsunuz. Tabii Avrupa'nın belli kesimlerinde de bu olaydan hoşlanmayan kişilikler, insanlar var. Bu olayı kendine yakıştırmayan ve hoşlanmayan insanlar her yerde var.
Peki bir psikolog olarak bir müsaade ederseniz bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz yaşamınızı travesti olarak sürdürüyorsunuz. Ömür boyu böyle mi sürdüreceksiniz? Transseksüel olmak, ameliyat olup kadın cinsel organına sahip olmayı düşünmediniz mi?
Ben de girecek.
Pardon, özür dilerim.
Tabii tabii buyurun. Tabii tabii.
Evet, bunu
Sonra biz fark etmez.
Evet.
düşünmediniz mi? Düşünmedinizse neden düşünmediniz? Düşünüyorsanız neden düşünüyorsunuz? Lütfen bu konuda da değinmenizi rica ediyorum.
Peki. Bence
Ben sizden önce davrandığım için özür dilerim efendim.
Açılacak onun açılması önemli yani.
<laughs> Evet.
Evet.
transseksüellik travestilikten çok farklı bir şey. Çok ayrı bir şey ve çok daha uzun çalışılması gereken bir şey.
Daha kesin tercih. Yani kimlik açısından.
Çok kesin tercih çünkü hiçbir şekilde dönüşü yok bunun. Ve bu aşamaya gelmek için de bence uzun bir antrenman gerekiyor. Kadınlık antrenmanı gerekiyor. Sonuçta buna hazır olmak için yılların geçmesi gerekiyor bence. Ve ayrıca şu bildiğim bir gerçek, bundan çok eminim. Travesti olmuş, yani eşcinsellikten, erkek görünümünden travestiliğe geçmiş herkes transseksüel olmaya uygun değil bence. Olmamalı da zaten. 100 binde 3 tanesi, 4 tanesi uygun transseksüelliğe geçmeye.
Fiziksel olarak söylüyorsunuz.
Hayır, fiziksel olarak değil, beyin olarak. Beyin olarak, yani travesti iken yaşadığı mutlu anları transseksüel olduktan sonra kaybedecek. Yani çünkü önemli bir şeydir bu. İnsanın kendinden bir şey kaybetmesi, işler durumda olup olmaması hiç önemli değil. Yani şu dakika parmağınızı gidip kestirmekten veya kolunuzu kestirmekten farklı bir şey değil bu. Bunu hisseden insanlar, bunu yapan insanlar da bence öncelikle transseksüelliğe geçmeden evvel bir takım seanslar ülkemizde de yapılmakta, Çapa Tıp Fakültesi'nde. Bence böyle bir şeye katılmaları gerekir. Kendilerini buna ne kadar hazır olduklarını öğrenmeleri gerekir. Eğer hakikaten, çünkü aşağı yukarı 2 senelik bir şey bu. Hormon tedavisi, daha sonra işte beyin jimnastikleri. Ne kadar hazır olduğuna emin olduktan sonra ve doktorların toplu olarak onayını almadan böyle bir şeyi yapmalarını ben öncelikle hata olarak görüyorum. Fakat ameliyata kesinlikle karşı değilim. Çünkü hakikaten bu 100 binde 3 de olsa bunun kim olduğunu hiç kimse bilemez. Ameliyat her zaman için yasal bir şey olmaya devam etmeli. Çünkü 100 binde 3 de olsa ameliyat olması gereken kişilerin de ameliyat olma özgürlüklerini sonuna kadar kullanmaları gerekir.
Fakat ben buna hazır değilim.
Bu son konuşmanıza katılıyorum. Ancak ben tekrar bağışlayın sizin geniş, çok geniş konu olduğu için, irticalen konuştuğumuz için sorunuzun birini eksik yanıtladım. Bana psikolog olarak bir eşcinsel duygulu bir bey geldi. 28 yaşlarında. Aslan gibi yakışıklı, bıyıklı falan. Görseniz hiçbir eşcinsel davranışı yok. Konuşmaları, davranışları tamamen. Nedir sorununuz dedim. Efendim dedi, ben dedi eşcinselim. Nasıl olur dedim. Evet dedi. Ben dedi ilkokulu 5. sınıftayken bir kıza aşık oldum dedi. Kızı öptüm dedi. Kız bana bir tokat attı. Utanmıyor musun sen, ne biçim erkeksin, terbiyesiz dedi. O anda dedi ben de bir duygu, bir şimşek çaktı dedi. O anda dedi bütün kızlara karşı içimde bir nefret geldi. O anda erkekler benim için cazip oldu ama bunu ben bastırdım. Süper egomu, yani üst benliğimde bastırdım. 20-22 yaşları civarında bir erkekle cinsel ilişkiye giriştim. Cinsel ilişkiye girişirken mastürbasyon yaptım. Ne kadar bu ilişkide bulundunuz aşağı yukarı dedim. Vallahi 50'yi geçmez toplasak dedi. Ama ben kendimi kadın gibi hissetmiyorum. Ondan cinsel ilişkide zevk duyuyorum. Şu anda da çok iyi bir aile çocuğuyum. Ailem beni evlendirmek istiyor fakat ben evlenmekten korkuyorum. Ne tavsiye edersiniz dedi. Ben bu duygudan kurtulmak istiyorum dedi. Evet. Binde bir. Demin sorduğunuz ya, eşcinseller hiçbiri tedavi olmak istemezler ve tedavisi de mümkün değildir. Çünkü o kendi duygusundan, o duygudan mutludur.
Demek ki bir hastalık da değil bu durumda.
Evet. Evet. Ben zaten hastalık olduğunu söylemiyorum.
Evet.
Ancak böyle bir durumda dedim ki karşı cinsle ilişkiye gir. Yani bir kadınla ilişkiye gir. Bunu önerdim. Birinci ilişkide başarılı olamadı. İkinci ilişkide de başarılı olamadı. Tabii korkular ve şartlanma çok önemli burada. Psikolojik şartlanma. Üçüncü ilişkide başarılı olduğunu söyledi. Ama o duygudan ne derece kurtulduğunu bilemiyorum. Ondan sonra bir daha da gelmedi zaten. Ve ben kurtulmuş olacağına da inanmıyorum. Çünkü o zevki aldı. Belki de hayatını ömür boyu bir travesti olmasa bile eşcinsel erkek olarak yaşamını sürdürecek.
Sayın Hazal, son yıllarda sahnelerde, gece kulüplerinde eşcinsellere, travestilere karşı yoğun bir rağbet var. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Evet. Ben zannediyorum toplumda bu eşcinsel kişilikler, gizli eşcinsellik burada gündeme geliyor. Çünkü erkek egemen bir toplumda hakikaten eşcinselliğin acısını, bütün yükünü taşıyan, kendini açıklamış eşcinseller ve travestiler, transseksüeller belli bir noktadan sonra daha şanslılar. Çünkü Politika onlara bir şans tanıyor. Ülkemizde çok medeni bir şey bu. Ben çok mutluyum böyle bir şeyin olduğu için ülkemizde. Ameliyat olmuş bir transseksüel kadın kimliğine hemen sahip olabiliyor bizim ülkemizde. Bu çok onur verici bir şey bence. Fakat böyle bir şey yapmıyor insanlar her zaman için. Her zaman transseksüellik gündemde değil. Bu onun kişinin kendi problemi ve travestilikle alakalı bir şey. Fakat toplumda gerçekten eşcinsellik yoğun bir biçimde yaşanmakta. Ve eşcinsel kişiler, biraz evvel de siz söylemiştiniz, hastanız bıyıklı, delikanlı, yakışıklı falan fakat eşcinsel. Eşcinsellik zaten fiziki bir şey değil, bir beyin olayı.
Duygu.
Bir beyin duygusu. Ve bu beyin duygusunu da kişiler nasıl yaşayacaklar? Yani siz eşcinselliği hissedersiniz fakat yaşadığınız bu toplumda erkek egemen kişiliklerin içinde kendinizin de mutlu olabileceği, eşcinsel duygularınızı yaşayabileceğiniz ortamlar olması gerekir. Bugün o gece kulüplerinin, o gece kulüplerde neler yaşandığını...
Arz talep meselesi yani gelen adam istiyor ki gazino patronu oraya onu koyuyor.
Tabii ki arz talep meselesi, evet.
Yani bu tercih nereden kaynaklanıyor?
Gayet tabii. Ya, çünkü o gelen müşteriler de eşcinsel tabii aslında.
Neden tercih?
Çünkü eşcinsellik tek taraflı gelişen bir şey değil.
Ya da eşcinselliğe sıcak bakan insanlara sıcak bakan.
Veya eşcinselliğe sıcak bakan biseksüel kişilikler. Çünkü her gelen, her o kulüpte oturup bir eşcinselle birlikte bir içki içen veya arkadaşlık yapan kişiye de eşcinsel damgasını vurmak olmaz tabii. Fakat eşcinselliğimizi bu şekilde yaşamak zorunda bırakılıyoruz çünkü.
Bir de artık sanki özellikle büyük kentlerde kabullenilmiş bir, deklar edilmiş bir olay gibi görülmeye başlandı gibi bir.
Gayet tabii. Gayet tabii. Bugün eşcinsellerin yaşadığı bir kulübe giderken kişilerin gözlük taktığını veya kendilerinin tanınmamak için kamufle olduğunu zannetmiyorum. Bugün çünkü artık bizde de gayet rahat yaşanıyor bu. Ve ayrıca Avrupa'da çok sık gördüğüm bir şey, bugün artık bizim ülkemizde de yerleşmiş bir şey. Zaten eşcinseller de kendi aralarında kendilerini ayırmaya ve temiz, kendilerinin hakikaten mutlu olduğu ortamlar yaratmaya özen gösteriyorlar ve bugün eşcinsel olmak aslında zaman zaman da bir ayrıcalık taşıyor bu yüzden.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu eşcinsellere olan rağbeti?
Efendim ben şöyle değerlendiriyorum. Eskiye ile karşılaştıracak olursak, eskiden ayıp, günah, yasak diye kabul edilen, yorumlanan eşcinsellik artık günümüzde toplum tarafından destekleniyor ve övülüyor. Böyle olduğu için de eşcinsellik eskiye oranla bizim ülkemizde de çok arttı. Eskiden gizliydi. Belki kimse kimsenin eşcinsel olduğunu bilmezdi. Ancak Ahlak kurallarını ben onun üzerinde duruyorum. Bazı toplumlarda, yani bizim toplumumuzda da bu var. Ahlak kurallarını hiçe sayıyorlar. Yani
Nedir bu hiçe saymak? Ne yapıyor peki bunlar? Lütfen onu açalım biraz.
fuhuş sektöründe, işte fuhuş sektöründe çalışıyorlar.
Fuhuş sektöründe, efendim fuhuş sektöründe bugün Türkiye'de çalışan milyonlarca kadın var belki.
Evet.
Veya fuhuş yapan insanlar var gizli gizli. Bunlar ille de travestiler, transseksüeller bilmem neler değil. Hastalık taşıyan milyonlarca Natasha gelip gidiyor en azından.
Tabii
Yani
Ama onlar da kötü örnek ama.
onlar da kötü örnek.
mesela
Onlar da kötü örnek.
Tabii.
fakat tamam kötü örnek olmalarına rağmen.
Ama bizim ülkemizde, bizim şehrimizde eşcinsellere ait bir randevu veya genel ev yok. Kadınlara ait bir genel ev var. Onlar da Sağlık Bakanlığı'nın izniyle ve tedaviyle işte hastanelerde, Zührevi Hastalıklar Hastanesi'nde ayın belirli